Evet değerli takipçilerim, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere nereye bahsedeceğiz? Bugün sizlere kordonun dibinde, denize ortalama yirmi metre mesafede. Bakın şöyle baktığınız zaman burası kordon. Akçay'ın tam merkezi, iskelenin olduğu yer. Şu an tam Akçay'ın göbeğindeyiz. Ee, baktığınız zaman hemen şu karşı tarafta denize çok yakın konumda iki artı bir full yapılı, içinde hiçbir masraf olmayan bir dairenin çekimini yapacağız. Öncelikle size kordondan şöyle bir giriş yapayım dedim. Bakın burası Akçay'ın şu an tam kordonu, merkezdeyiz. Evden çıktığınız zaman bir dakika içerisinde denizdesiniz. Denize çok yakın bir yer düşünüyorsanız hemen bakın şuradan şu karşıdaki binayı görüyorsunuz. O binada böyle geldiğiniz zaman denize çok yakın konumda, Akçay'ın tam merkezinde satılık, içi full yapılı bir daire. İnşallah bu dairede sizlerden birisine nasip olur diyorum. Şimdi dairenin içine geçelim. Dairenin içini sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın hemen buradan geldiniz. Çıkıyorsunuz. Hemen şuradaki bina zaten çok yakın konumda. İnşallah burası da sizlerden birisine nasip olur diyorum. Hemen bakın şimdi buraya geldim. Bakın deniz buradaydı. Şu karşıdaki görüyorsunuz hemen sahil kordon burası. Polis e, merkez karakol zaten burada. Meydanımız burası. Şimdi evin içine doğru geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet değerli takipçilerim. Şimdi dairenin içine geldik. Dediğim gibi burası kordona çok yakın konumda. E, yirmi metre bandında hemen aşağı indiğiniz zaman direkt zaten e, denize geçiyorsunuz. Akçay kordona geçiyorsunuz. Burası tam Akçay'ın merkezinde iki artı bir Amerikan mutfak tarzında yapılmış, içi tamamen yenilenmiş güzel bir daire. Şimdi burası girişimiz. Girişte tavanlarda led ve spot sistemlerini görüyorsunuz yapılmış. Yerler seramik yapılmış. Hemen karşımızda şöyle dekoratif bir ayna var. Burası şu anda salonla mutfak bir arada. Bakın mutfağımız burası. Amerikan mutfak tarzında yapılmış. Ankastre setleri baktığınız zaman takım olarak yapılmış, bırakılmış durumda. Şöyle tavanlarda led sistemleriniz avizelerine kadar hepsini görüyorsunuz. Yine burada ahşap bir tezgah kullanılmış. Bakın şuraya baktığınız zaman burada da güzel dekoratif ahşap tezgahın devamı niteliğinde bir alan bırakılmış. Şöyle baktığınız zaman kapılar falan tamamen yenilendi.
Merkezdeki binalar genelde hep eski binalar. Ee, buradaki bina, bu daire tamamen yenilenmiş durumda. Şöyle baktığınız zaman salon ve mutfak bir arada ama mutfak böyle içeriye gömülmüş vaziyette. Salonumuz da burası. Tavanlarda led ve spot sistemleri yapılmış. Yerler parke yapılmış. Bakın şu şekilde. Burada bir balkonumuz var. Küçük bir balkonumuz var. Hemen alt tarafa baktığınız zaman şöyle bakın, alt tarafta e, binaya ait, kendine ait araç otoparkı var. Bu burada çok önemli. Çünkü daire içerisinde, yani Akçay merkez olduğu için araba park etmek biraz sıkıntılı oluyor. Ama burada kendisine ait şöyle gördüğünüz gibi aracın otoparkı var. Böyle avizeleri falan da yapılmış. Bakın burada bir odamız var. Diğer yatak odası burada. Ortalama doksan metre civarında iki artı bir ayrı mutfak, şey Amerikan mutfak tarzında yapılmış. Şu anda şu karşı ağaçları görüyorsunuz. Ağaçların hemen ön tarafında zaten bizim ofisimiz burada. Cemre Emlak İnşaat. Tam Akçay'ın merkezi şu anda, göbeği diyebilirim. Yine Kaz Dağları'nı buradan görüyoruz. Kaz Dağları manzarası var. Denizin dibinde, denize bir dakika mesafede satılık iki artı bir Amerikan mutfak, tertemiz bir daire. Bakın burada da şu şekilde banyomuz burası. Şöyle bir banyomuz var. Şimdi iki tane banyomuz var. Burası normal banyomuz. Bir de kendisine ait bir ebeveyn banyosu var. Buraları gezmiştik zaten. Şimdi geldiğiniz zaman bakın burada bir yatak odası var. Şu şekilde bir yatak odasımız var içerisinde. Şöyle yatak yerinin başlığı burada. Yatak odasının içerisinde kendisine ait bir ebeveyn banyosu var. Dediğim gibi denize çok yakın olsun. Hemen çıktığımız zaman şöyle bir dakika içerisinde denize gidelim dediğinizde böyle bir daireyi tercih edebilirsiniz. Ebeveyn banyosu burası.
Bu şekilde de bir ebeveyn banyomuz var. Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim, bir video çekiminin daha sonuna geldik. Bizlere ulaşmak için telefon numaralarımız hemen üst tarafta olacak.
Güne denizde uyan, hayat burada başlar.
Üst taraftaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.
Akçay Cemre Emlak güvenle başlar.
Bakın şurada çok güzel bir dekoratif ayna yapılmış. Gayet şık duruyor.
Yatırımda fırsat, bak bu işte başka.
Yurt dışından arayanlar WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirler.
Hayalin gerçeğe dönüşür yavaşça.
WhatsApp numaramız da normal numaramızla aynı.
Satılık daireler, villalar da hazır.
Üstteki numarayla WhatsApp numarasını birleştirip bizlere ulaşabilirsiniz.
Bu ayın fırsatı kaçmadan yakalansın.
Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoyla görüşmek üzere diyorum.
Aradığın ev belki de buradadır.
Sizi yeni müziğimizle baş başa bırakıyorum.
Akçay Cemre Emlak'la gönlün ferahlasın. Doğru yatırımla atılır imzalar. Her köşede kalite, iç huzuru çağır. Yüzme havuzu, teras, ferah odalar. Yatırım değil bu, tam bir armağan. Satılık daireler, villalar da hazır. Bu ayın fırsatı kaçmadan yakalansın. Aradığın ev belki de buradadır. Akçay Cemre Emlak'la gönlün ferahlasın.